Efendim, Uhud Muharebesi ciltlerle kitaba konu olabilecek teferruata sahip. Bizim bölümlerimiz ise en fazla 5 dakika. Dolayısıyla birkaç bölümdür yaptığımız gibi bu sefer de Uhud Muharebesi'nden ayrıntılar vereceğiz. Muhrik bir Medine Musevisiydi. Elindeki kitaplarda ahir zaman nebisinin özelliklerini okumuş ve bunları Peygamber Efendimiz'de görmüştü. Ama maalesef Yahudi geleneği yüzünden İslam'la şereflenemiyordu. İslam ordusu Medine'den ayrılınca ırktaşlarına dedi ki, siz de biliyorsunuz ki Muhammed son peygamberdir. Putperestler bir peygamberi öldürmek isterken biz niçin ona destek olmuyoruz? Yahudiler sudan bahaneler ileri sürdüler. Muhrik, tek başıma da olsam gidiyorum diyerek sevgili peygamberimizin huzurunda kelime-i şehadet getirerek İslam'ı seçti. Vasiyeti ise biz gaflet içinde olanların tüylerini diken diken edecek şekildeydi. Şehit olursam bütün malım mülküm İslam askerinindir. Hidayete kavuşan Muhrik radıyallahu anh arslanlar gibi dövüşe dövüşe şehit oldu. Efendimiz Muhrik hayırlı insandır buyurdular. Başta Efendimiz olmak üzere bütün eshab-ı kiramın büyük mücadelesi sonucu müşrik güruhu bozulup Mekke'ye doğru kaçmaya başladı. Onlar birbirlerini çiğneyerek kaçarken şanlı eshab da kovalıyor, yetiştiklerini öldürüyorlardı. Bu hengamede yeni evlenen Hanzala bin Ebu Amir Hazretleri kaçmaya çalışan müşrik ordusunun baş kumandanı Ebu Süfyan'a yetişti ve atından düşürdü. Ebu Süfyan bütün gücüyle feryada başladı. O anda civarda bulunan Şeddat bin Esved müşriği mızrağını Hazreti Hanzala'nın arkasına sapladı ve onu şehit etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ben Hanzala'yı meleklerin gökle yer arasında gümüş bir tepsi içinde yağmur suyuyla yıkadıklarını gördüm buyurdu. Ebu Üseyd'i de şöyle anlattı. Resulullah'ın bu sözünü işitince Hanzala'nın yanına vardım, başından yağmur suyu damlıyordu. Müşriklerin kaçtığını gören Ayneyn geçidindeki okçuların bazıları harbin bittiğini zannederek yerlerini terk ettiler. Yalnızca kumandanları Abdullah bin Cübeyr ve 12 kişi yerlerinde kaldı. Tetikte bekleyen Kureyş okçu birlik kumandanı Halid bin Velid, geçitteki mücahitlerin azaldığını görünce emrindekilerle bir anda buraya hareket etti. Abdullah bin Cübeyr ve sadık arkadaşları sadaklarındaki oklar bitinceye kadar düşmana ok yağdırdılar. Sonra mızraklarıyla göğüs göğüse gelince de kılıçlarıyla nice kahramanlıklar gösterdiler. Peygamberlerinin emrini yerine getirmek için kanlarının son damlasına kadar çarpışan eshabın her biri şehadet şerbetini içtiler. Halid bin Velid ve İkrime geçitteki mücahitleri şehit edince süratle İslam ordusunun arkasından saldırdılar. Eshab-ı kiram bir anda arkalarında peyda olan düşmanı görünce toparlanmaya fırsat bulamadı. Çünkü birçoğu silahlarını bile bırakmıştı. Her şey birdenbire değişti.
Kaçan Kureyşli müşrikler Halid bin Velid'in arkadan hücuma geçtiğini görünce tekrar döndüler. Mücahitler iki ateş arasında kaldı. Manzara fevkalade kötüydü. Kafirler müminleri çembere almış, ard arda şehit ediyorlardı. Tam bu sırada Ceyd bin Süraka suretinde görünen iblis haykırdı. Ey insanlar! Bilin ki Muhammed öldürüldü. Aynı şeyi tam 3 kere tekrarladı. Sesi işiten Efendimiz nida ettiler. Ey eshabım! İblis sizi aldatmaya çalışıyor. Sakın ona kanmayın. Ben Allah'ın Resulü Muhammed'im ve hayattayım. O bana nihai zaferi vaat etti. Kafirler maalesef İslam karargahına kadar sokuldu. Sevgili Peygamberimiz düşmana ok ve taşlar savuruyordu. Hazreti Ali Peygamberimizi korumak için etrafında dönüyor, peşi sıra gelen saldırıları bütün varlığıyla def etmeye uğraşıyordu. Sahabiler ne yazık ki tarumar olmuş, herkes bir tarafa düşmüş, Peygamberimizle irtibat kopmuştu. Efendimiz ziyadesiyle üzgündüler. Uhud Savaşı'ndan ayrıntıları önümüzdeki bölümlerde anlatmaya devam edeceğiz efendim. Şimdilik hoşça kalın.